Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Game Boy oyunuyla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuz bir efsane Metal Slug. Bu efsanedeki, yani bu Metal Slug efsanesindeki güzel bir oyun olan Metal Slug Advance oyununu size tanıtmaya çalışacağım. Genel olarak hikayemiz şöyle. Metal Slug ilk olarak 96 yılında çıkan iki boyutlu karakterin devamlı ilerleyip düşman yok etmesine dayanan, yani shoot 'em up tarzı da bir oyun serisidir. SNK firması tarafından yapılmıştır. İlk olarak Neo Geo platformunda yer almış. Daha sonra PlayStation, Xbox, Nintendo Wii gibi platformlara da çıkmıştır. Metal Slug ismi tasarım ekibinden Maher'in başlangıçta sülük gibi sürünebilen metal savaş araçları olan bir oyun yapmak istemesi nedeniyle verilmiştir. Daha sonra Contra ve Turrican isimli oyunlar gibi run and gun, yani hem koşarak hem de ateş ederek oynanan bir arcade yapılması istenmiştir. Metal Slug serisinin başlangıcı bu şekilde. Tabi bu da her oyun gibi, neredeyse her oyun gibi bir hikayesi vardır. Metal Slug'daki hikaye de şöyle. Oyunda Regular Army, yani Muvazzaf Ordu ve Rebellion, İsyan adında iki tane asıl güç var. Eski Regular Army generallerinden olan General Donald Morden, orduda meydana gelen istihbarat hatası yüzünden bir park bombalanmasında oğlunu kaybediyor. Kaybedince de isyan kuvvetlerini kuruyor ve onların başına geçiyor. 2026 yılında Rebellion, yani isyan kuvvetleri Amerikan başkanı bir suikast düzenliyor ve hemen bunun ardından Regular Army'ye dünya çapında bir saldırı başlatıyorlar. Regular Army kuvvetleri bu saldırı karşısında şaşkına dönüyor. Çünkü General Morden dünya çapında hava zırhlı desteğine ulaşmış bir şekilde onlara hızlıca karşılık veriyor. General Morden'ın ana kuvvetleri Nazi ordusuna benzer şekilde tasarlanmıştır. Ve Morden da zaten resmini göreceğiniz gibi Saddam Hüseyin'e benzetilmiştir. Regular Army'nin panik içinde olması, ordu kuvvetlerine bağlı az sayıda ama elit askerlerden oluşan Peregrine Falcon, yani Gökdoğan takımından Teğmen Marco Rossi, ki eski oyunlardan bileceğiniz gibi ana karakter, sarı saçlı olan ana karakter ve Tarma Roving'i harekete geçirir ve bu gruba bağlı komandolar Morden'ın kuvvetleriyle savaşmaya başlarlar. Savaş yeryüzünde, su altında, havada ve uzayda olarak devamlı sürer. Oyun serisini az çok takip ediyorsanız zaten Metal Slug 2'de bütün yani Rossi'nin falan hepsinin, General Morden da dahil, bunları Marslılara karşı savaştığında görmüşsünüzdür zaten. Oyun bu iki kuvvetin savaşı arasında devam eder. Ama bunun dışında Peregrine Falcon takımı Morden'ın olmadığı başka yerlerde Farklı bölümlerde mumyalara, katil böcek ve bitkilere, zombilere, yetilere falan, yani bu tarz değişik düşmanlara karşı da savaşır. Metal Slug 2'de de bir Marslı tehdidi olduğu zaman bu iki tarafta güçlerini birleştirerek Marslılara karşı ittifak yapar ama bu ittifakta bir ihanet ortaya çıkar. Metal Slug 2'de Marslılarla beraber hareket etmelerine nazaran Metal Slug 3'te General Mordin Marslılarla ittifak yapar ama bu ittifakta ihanete uğrar. İttifakta ihanete uğrar ve uzaya kaçırılır. Regular Army de ona karşı savaşan asker de onunla birlikte götürülür. Mordin'in askerleri ve Gökdoğan takımı, yani o Rossi'nin bulunduğu takım onlarla savaşmak için uzaya çıkar. Yani oyun belli bir çizgisi olmayan diyebilirim. Yani çok farklı yerlerde bizi götürüp çok farklı şeyler yaşatabilecek bir oyun. Bu oyunumuzda, yani elimizdeki oyun Metal Slug Advance ise Rossi'lerden bağımsız olarak farklı iki tane karakter sunuyor bize. Bu karakterlerin ismi de Walter Ryan ve Tyra Elson. Bu iki karakterlerden biriyle oynuyoruz. Bu oyundaki hikayemiz ise şöyle. Bu Peregrine Falcon dediğimiz grup yeni bir çalışma kampı kuruyor. Ancak bu kampın kurulduğu adanın üzerine, isimsiz adanın üzerine General Mordin'in birlikleri paraşütlerle buraya atlayıp buraya yeni bir üs kurmaya çalışıyorlar. Oraya ele geçirip bir üs kurmaya çalışıyorlar. Biz de burada bu General Mordin'in güçlerine karşı adayı savunmaya çalışıyoruz. Oyunumuzun genel olarak hikayesi bu şekilde. Yani bu oyundaki genel hikaye dediğim gibi birazcık takımdan bağımsız, tek başına kalma olarak planlanmış. Oyunda yine çeşitli araçlarımız var. Tank gibi veya slug dediğimiz o değişik araçlar var. Oyun boyunca da E-kartlar buluyoruz. Bu E-kartla da bizim gelişme sistemimiz olarak ortaya çıkıyor. Yani elimizdeki merminin miktarı yükseliyor, gücümüz yükseliyor ve farklı yollardan gelişim sağlıyor bize. Bu oyunda da yine eski serilerdeki silahlar bulunuyor. Yine klasik bir tabancamız var. Sonsuz mermili bir makineli tüfeğimiz var. H harfiyle çıkan bir roket atarımız var. R harfiyle çıkıyor bu da. Alev silahımız var. Bu da F harfiyle çıkıyor. Bir tane pompalı tüfeğimiz var. Bu da S harfiyle çıkıyor. El bombası var. Ebonit denen tank ve deve gibi araçların üstünde sabit bulunan o makineli tüfekler var. Onların da mermisi sonsuz. Lazerimiz var. Bir de ateş bombası var. Molotov kokteyl, daha doğrusu Molotov kokteyli var.
Bundan haricinde kullanılabilecek 3 farklı araç var oyun içinde. Bir tanesi Metal Slug dediğimiz tank, bir tane Slug Flyer, bir de Slug Gunner. Ki bu açılabilecek Slug Gunner, hani açılan oyunu bitirdikten sonra açılan bir şey. Slug Type R kahverengi bir Metal Slug. Black Hound Slug var bir de. Bu da Metal Slug 5'teki bir gizli boss tarzında yapılan şeytanın güzel Devil's Eye çizili bir üstünde amblemi bulunan bir araç. Bir de oyunumuzda şöyle bir şey var. Oyunumuzda bir deniz altında geçen bir bölüm planlanıyor. Fakat son aşamada bu bölümü istenmiyor. İstenmediği için de çeşitli kodlarla kapatılıyor. Bu kapatılan kodları da hackerlar bulup açıp daha sonra da bize yeni değişik oynanabilir bir bölüm olarak deniz altında Slug Mariner'la beraber yapılabilen bir bölüm sunuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da. Hani genel olarak Metal Slug'dan bahsetmeye çalıştım. Elimizdeki oyundan bahsetmeye çalıştım. Bu oyun bir Genel Boy Advance yani GBA oyunudur. İnternetten çok rahat bir şekilde aratıp bulup indirip oynayabiliyorsunuz zaten. Oynarken de bir tane gamepad'iniz olması çok önemli bence. Çünkü çok daha fazla zevkli çıkıyor. Neyse arkadaşlar, hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler.